Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, malımıza iniyoruz.
Bu da abimiz çoban abi.
Amine be.
<laughs> Kayacık.
Düşecektik az kalsın. Saman. Samanlarımızı çıkaralım.
Koyunumuzu görelim. Karımız eriyor arkadaşlar.
Maşallah iyi kar yağdı. Bismillahirrahmanirrahim. Açalım saman.
Danara, koyunlara, ineklere iyi olur bu.
Malımızı görecek. Tamam. Burada bizim samanlık. Şu ineklerin balyası.
Olur. Burada koy ineklerin.
Bura hep dolu.
İneklerin işte.
Evet, ahırımıza geldik. Burada 43 mal var. Şunlar da koçluklarımız. Yemlerimizi, samanlarımızı getirdik. Tohlu bunlar. Bu sene az oldu. Yemimiz de karanlıktan görünmüyor.
Var, çaprazlar var.
Yemimizde tapaza var. Süt yemi, tapaza var. Çavdar. Arpa zavarı. Süpür tekneleri. Demek hediye. Maşallah. Şurada eşeklerimiz.
Hem kızlar.
Bu da kendim gel pis pis insan oynar süsüyor ya. Şuna. Malımızı çıkarıyor dışarı. <clears throat> Samanlayacak. Suyu da batırmışlar. Temizleyecek yani. Bitirsinler. Çık. Toklarımızı da çıkaralım. Kapıyı itiyorlar, çok açmıyor. Hepsi birden çıkmaya çalışıyor. Dök iki kofa saman. Maşallah. Şunun ikisi koçluk.
Senin yanında koçluk olacak.
Koç olacak.
Katılacak koçlar. Koyunlar. Güzel kuzular olursa.
Kediden ürktüler, kediden.
Maşallah. Babası.
Bunun babası suçluydu. Kurbana sattı.
İki kova saman. Hız. Geç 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 geç. Geç geç, kapat kapat. Onu sonra alın, oraya atma. Dök iki kova saman. Kedi. Fare yakalayacak. Aç. Davar girdi davar. Kapat orayı. Hı. Durun dayı valla. Durun lan. Aç hadi aç.
Aa, dokuzumuz olmuş.
Aç. Aç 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 aç.
Aç Veysel Efendi kapıyı. Bunlar şişeklerimiz.
Davar çıkıyor.
İlk kuzusunu verecek.
İkinci ahırımızın koyunlarını çıkarıyoruz görmeye. Kuzularımız burada işte.
Çık amına, akşam bilmem.
Kuzulu koyunu çıkarma kuzulu. Çık. Çık.
İlk kuzumuz arkadaşlar.
Çık sür öbürünü.
Bu da iyi. Eren Bey alıştırmış yine.
Ha. Şunu bağladım. Bütün koyunlar yemiyor dışarıda kar. Gereği yok. Ne öylesin lan? Aç kapıyı aç. Koy onu. Sür sür. Şu koca yalağı indir.
Bu da abimdi. Bu çoban abimdi.
İndir. Heh.
Tekneler kırılıyor.
Abi şu şeyi de dök. Kuzulan teknesindeki imi dök.
Abi de. Kuzularımızın teknedeki. Abi kuzulara bakar, ben koyunlara bakarım.
10 sıkım saç ondan. 10 sıkım hep dökme. Girişin babalar. Çık çık. Şimdi samanımızı dökelim. Çökezlemeden gelin. Paten gibi kayıyor ayak. Karın içine dök suyu. Şu ipimizi koyak. Ne me me me. Nerede kırıklar? Hadi çıkın mıstırla. İçeriye kırmak yasak. Oyunlar çıkar. Araç. Kızım nereye bak? Çıkın. Gelin bak. Yem karacağız. Yemimizi karacağız. Malımızı gördük. Şimdi yemimizi sabaha hazırlayacağız. Gel gel tavuk gel. Evet, yemimizi koyduk, şimdi katacağız. Bir kova zava. Bir kova süt yemi tapa. Anlık iyi. Bir kova da zava. Evet, kazanımızın içine döktük. Yemimizi karıştırıyoruz şimdi. Sabah yem hazır.
Bir daha. Bol boyun gitsin. Aba. Şimdi kofamıza dolduracağız. Nerede tasımız? 150 mala kattığımız yem arkadaşlar. Şöyle. 150 mala kattığımız yem. Şöyle. Samanımızı basmaya geldik. Malımızı gördük. Mal görünmeden saman basılır mı hiç? Samanımızı basalım arkadaşlar. Samanlarımızı bastık, çıkıyor. İki de dışarıda gezine. Cahildim. Buz tuttum, kötü oluyor kapınlar.